Doğubeyazıt Karaburun köyündeyiz. Köy tamamen geçimini hayvancılıkla sağlıyor. Ağıllar, tezekler bunu gösteriyor. Küçük olmayan bir köy. İşte burası daha sonradan restorasyonu, tamiri gerçekleştirilen, yeniden inşa edilen Şeyh Muhammed Celali Hazretlerinin türbesi, e, medresesi. Hazreti Üstad e, sistematik eğitimini üç ay olarak burada almış. Kayıtlara geçen en ciddi tahsili bu. Şöyle bir içeri doğru gidelim. Bazı kaynaklar Nur talebelerinin de ekser bilgileri anlaşılan bu hususta yanlış. Ee, Ahmed-i Hani Türbesi'nin yakınlarında medreseyi aramışlar. Dolayısıyla şimdi orada hürmet konağı olarak yeniden tamiri yapılan bina bazı kişilerce bize Celali'nin medresesi diye söylendi ama sonra anlaşıldı ki o bilgi doğru değil. Üstad Hazretleri buradan dağı aşarak Ahmed Hani Hazretleri'nin türbesine ulaşıyormuş. Buradan dağı aştığı mesafe neresinden baksanız beş altı kilometreden belki fazladır ama en azından yükseliyor, dağı aşıyor. Medrese açık mı bakalım?
Açık mı ki acaba?
Zannetmiyorum. Açık değil. Açık olsaydı iyi olacaktı ama açık değil.
İyi olurdu ya.
Evet, yani içeriği görebildiğim kadarıyla biraz da bakımsız, her ne kadar yeniden yapılmışsa da bakımları tam yapılmayınca Horhor Medresesi gibi bu da ihmale uğruyor. Halbuki hiç kimseye hiçbir şey yapmasa da Nur talebelerinin burayı canlı tutmaları, bakımlı tutmaları beklenilir, arzu edilir. Arka tarafı medresenin böyle taş duvarlarla yapılmış.
İşte Üstad Hazretleri buradan hareket ediyor. Şu uzak ufuklarda görünen dağı aşarak Ahmed-i Hani Hazretlerinin türbesine ulaşıyor. Bu köpeğin bizi yabancı addetmesi kötü ama şurada bir açık pencere var. Bu pencerenin açık olması tabi zarar da vermiş aynı zamanda medreseye. Ama içerisini görmeniz açısından duvarlar topraktan görünüyor. Büyük bir ihtimalle sadece medresenin etrafına bir duvar inşa edilmiş. Yani eski yapı olarak kalmış olma ihtimali de var. Ama maalesef hiç kimse yok. Hiçbir rehberlik imkanı bulamıyoruz. Duvarlar toprak açık. Dolayısıyla bina eski olabilir yani.
Eski o zaman. Evet, öyle anlaşılıyor.
Taş sonradan yapılmış. Evet, burayı atlamamış olmamız büyük bir nimet oldu. Çünkü bizi yanlış yönlendirmişlerdi bazı dostlar. Bilgileri o istikametteymiş demek ki. Ama o bilgi doğru değilmiş.